Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle beraber e, Didim'den e, İzmir'e dönüyoruz. Şu an e, restorandayız. Soda aldık. Şimdi size bazı yılan balıkları göstereceğim. Bir. Burada bir tane ölmüş var.
Çok görünmüyor ya.
Gel.
Otelden dönüyoruz şu an. Derinin yüzüne bakar mısınız?
Kızardı. Burada bir sürü yılan balığı. Bakın şurada borunun içlerinde var arkadaşlar.
Böyle. Hı hı.
Orada oradaki mal ne yapıyorsa, mal yılan balığı orada ne yapıyorsa. Galiba kuyruğunu yemek istiyor.
Yavru balık var.
Evet arkadaşlar, yavru yılan balığı buldu Elif.
Yavru balığımız.
Bunun üzerinde yüzüyordu ama galiba şu an
Nerede o? Şurada. Bak burnun orada.
Ha bakın şu borunun orada arkadaşlar.
Ben niye yan göremiyorum?
Nerede? Arkadaşlar durun. Şimdi olacak. Bakın arkadaşlar şurada. Bakın yaklaştırdım. Şurada. Gördüğünüz gibi. Daha beş beş çarpıya gittim. O, o kadar da göremezsiniz valla. Nasıl oldu? Arkadaşlar burada bir sürü var. Ee, şu an restorandayız. Burada şey işte. Bu arada arkadaşlar şey de yanımda kuzenim.
Evet.
Melis. Onun e, kardeşi Elif de orada. O da böyle e, telefon almış, o da çekiyor.
Ama YouTube kanalı yok. YouTube çekiyor gibi yapıyor.
Evet ama ben tabii YouTuber.
Aynı burada koyun ölmüş gibi koyun. Tutayım mı? Durdurayım mı?
Evet arkadaşlar, Didim'den İzmir'e döndüğümüzde e, size sonra Didim'i daha e, şey anlatacağım. Şimdilik görüşürüz.